Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir, sağlıklısınızdır, huzurlusunuzdur. Değilseniz de bütün güzel enerjimi sizlere gönderiyorum. Bugün sizlerle şöyle bir aklınızdaki insana bakalım. Duygusal durumu nedir? Duygularında neler var size karşı, neler hissediyor? Bunlara bir bakalım istiyorum. Tabii bunlar kolektiftir arkadaşlar. Bunlara göre yorumlarımızı yaparsak daha güzel olur. Tabii belirtiyorum ben zaten paylaştığımda ama çok fazla yorumları okuyabilme vaktim olmuyor. Zaten topluluk kısmında adreslerim var. Bir şey olduğunda oradan bana ulaşabiliyorsunuz. Şimdi burada bakalım aklımızdaki insanın bizimle ilgili duyguları ne? Yani bu insan bizi gerçekten seviyor mu? Bu insanın duygusal anlamda bize hissettikleri neler? Duygusal bir yoğunluğu var mı? Biz onun içinde hangi noktadayız? Şöyle bir bakalım istiyorum sizlerle de birlikte. Evet, bakın duygu dedik, duygular geldi. Evet. Şimdi size karşı duygularına baktığım zaman da bu insan sizi düşündüğünde şunu düşünüyor. Yani ben seninle bir hedef belirlemeliyim aslında. Bir yönüm olmalı. Çünkü aramızda belli belirsiz noktalar var. Bunun farkındayım. Ben de hissediyorum. Sana dair bir yön belirlemem gerektiğinin farkındayım. Belirli bir yöne doğru gitmeliyim. Aslında bunun bilincindeyim ama sana karşı biraz içime döndüm ve ne yapmam gerektiğine karar vermek üzereyim. Yani seninle ilgili ben hangi noktaya gidebilmeliyim, hangi yollardan gelebilmeliyim? Bunlarla ilgili kendi içerisinde düşünüyorum. Yani duygularımda duygusallık var. Senden etkilendiğimi, romantik anlar yaşadığımızı, karşılıklı duygular olduğunu hissediyorum. Yani içimde sana karşı duygusallık var ve ben duygularımla hareket ediyorum. Yani duygularıma mantığımı koymuyorum aslında. Duygusallıkla hareket ettiğini söylüyor burada ve ama şöyle bir şey var. Ben seninle alakalı hedef belirlemekte sıkıntı çekiyorum. Yani hani ben bu insanla nereye giderim, adım atmalı mıyım, bir yola çıkmalı mıyım? Bunlar benim için birazcık daha sıkıntısal konular. Çünkü sabır etmeyi daha görüyorum. İşte mantığım ve kalbimi dengeye koyamıyorum. Bir uyumsuzluk var içerimde, duygularımda. Çünkü Ben bu konuya da birazcık daha esaret aslında. Belki de yapabilirim ama gönüllü olarak belli bir esarete sokuyorum kendimi. Ve sana karşı tutku, çekim ve özellikle duygusallık hissettiğimi, yani seni sevdiğimi içimde hissediyorum. Ve sana karşı aslında böyle geçmişte birazcık daha kendimi belirsiz hissediyordum. Yani zamana bırakıyordum, içimde bir ikilem vardı. Çünkü aramızda uymayan ya da bu ilişkinin gidebileceğine dair belli bir kalıplar yoktu. Ama şimdi sana dair böyle artık içimde köklü bir şeyler oluşmaya başladı. Yani aynı çatı altında olmak, beraber yaşayabilmek, aynı evi paylaşabilmek, aynı duyguları paylaşabilmek gibi bir şeyler içimde oluşmaya başladı. Öncesinden birazcık daha kendimi belirsiz hissediyordum. Yani sana doğru seçtiğim yön aslında duygularım oldu. Duygularımla sana karşı bir enerjiye girdim ve aramızda olumsuz bir enerji olduğunu farkındayım ve dengesizlik var. Yani biz aynı dengeyi koruyamıyoruz. Ya bir tarafımız daha çok veriyor, diğer tarafımız daha az veriyor. Biz seninle bir dengeye gelemiyoruz ve aramızda bir olumsuzluklar vardı ama bu olumsuzluklar dağılacak demek istiyor. Yani bu insanın içinde bir eşitlenmek var ve bazı konularda da mesela ne olabilir bu? Maddi anlamda partnerle eşit değilizdir. Karakter anlamında eşit değilizdir. Bazı zıtlıklarımız vardır. Buna benzer gibi belli bir zıtlıklarınız var ve bu insan çok fazla düşünmüş. Sizi düşünceye almış. Yani yattığı yerden özellikle sizinle ilgili hayaller kurmuş, düşünmüş ama sizi hep ertelemiş, yani duygusal anlamda zamana bırakmış. Belli bir acele hissetmemiş kendince. Yani bir şeylerin zamanla olduğunu, biraz dinlenmesi gerektiğini ve size dair seçim yapmakta zorlandığını hissetmiş. Evet, belli bir hayal kurmak, hayatını şekillendirmek, duygularıyla hareket etmek istemiş ama bununla birlikte de zamanla bir şeyin eşitlenmesi gerektiğini düşünmüş ve size karşı birazcık daha duaya yönelmiş. Yani içsel bir kendini sorgulamak, bu duygularının anlamını aramak gibi ve sizinle birlikte bazılarınız için de korku ve tedirginlik içerisine girmiş. Çünkü aranıza tekrardan bir bağlantı kurulur mu? Bu insanla tekrardan bir konuşma olur mu? Ve tekrardan konuştuğunuzda neler olur diye böyle biraz daha düşünmeye girmiş. Bakın size dair böyle sizi bir masumiyetle seviyor. Onu söyleyebilirim. Yani burada hem yeniden duygularının canlanması var, yeniden başlamak isteği var. Hem de size karşı bir masumiyet enerjisi var. Yani sizi çok masum buluyor, çok verici buluyor. Bu insanı beslediğinizi, annesi gibi olduğunuz. Bakın bazılarınız için de anne ile ilgili temalar olabilir. Yani karşı tarafın annesi, sizin tarafınızın annesi ya da olgun bir dişil tarafından seçim yapmakta zorlandığını söylüyor.
Şunu şöyle algılayabiliriz. Ya annesi ya kız kardeşi ya da böyle hayatında belli bir kadının varoluşu ve bu konuyla alakalı sizinle sıkışmış kaldığını, yani bu düzenini mi sizi mi seçmesi gerektiği konusunda sıkışmışlık hissettiğini ve bunu tam bir seçime düşürmediğini ve şu anda da seçim yapmadığını söylüyor. Ama bakın burada sizinle alakalı şu da olabilir. Yani bu insan annesine, ailesine bağlıdır ve kendi düzenini şu anda bozamadığını ve size karşı çok fazla vakit ayıramadığını, kafasını veremediğini, hayatının başka noktalarında sorunlarının olduğunu söylüyor ve bunu bilmiyor bile olabilirsiniz. Ama şunu söyleyebilirim. Size dair burada bir haberleşme isteği, hızlı bir durumlar var. Yani hızlıca gelen özellikle iletişim kurma, internet aracılığıyla da olabilir. Burada bir hızlı bir haber gönderme isteği var. Çünkü yeniden başlamak için sizi çok masum bulduğunu söyledim. Bir anaç ruhunuzun olduğunu, verimli olduğunu, bu insanı beslediğinizi ve sizi şefkatle sevdiğini. Evet, burada yani gerçekten bu insanın duyguları var. Sizi seviyor ama size dair duygularında böyle bir sabır noktasına getiriyor. Aranızda öfke durumları da var. Bakın siz de bu insana öfkeleniyorsunuz ama içinize içinize atıyorsunuz. Yani siz de artık bir noktada kendinizi belirsiz ediyorsunuz. Dua ediyorsunuz. Bazılarınız meditasyon yapıyor, ilahiye yöneliyor. Yön bulmakta çok sıkıntı çekiyorsunuz. Çünkü siz de bu insana karşı artık böyle bir belirsizlik içerisindesiniz. Yani bekliyorsunuz. Evet, aslında beklentisiz de sevenleriniz var. Yani beklenti kurmadan artık akışına göre gitmek isteyenler de var. Ama burada hep bir dengesizlik olduğunu hissediyorsunuz. Yani sevdiğiniz kadar sevilmediğinizi, beklediğiniz kadar beklenmediğinizi hissettiğiniz noktalar var. Ama burada bu insanın size karşı geçmişte kaldığını, bu enerjinin birazcık daha bittiğini, özellikle geleceğe doğru size gelecek olan haberler olduğunu ve bir haberleşme içerisinde olacağını söylüyor. Onu söyleyebilirim. Devam edelim bakalım duygularıyla ilgili. Bakın <laughs> burada partnerle biz ruh ikizi olabiliriz. Ruhsal yolculukta olabiliriz. Yani bu bir gerçek bir aşk olabilir. Yani bu ne demek? İkiz alev olabiliriz, doğa ruh olabiliriz, ruh eşi olabiliriz. Bu insan bizim diğer yarımız, evleneceğimiz insan ya da illa evlenmek <laughs> değil burada. Yani birbirimizin diğer yarısı olabiliriz. Birbirimizin hayat arkadaşı olabiliriz. Böyle bir enerji var ya da bu insan bunu arıyor. Yani aslında böyle kendini size karşı açtığında her şeyden önemli bir arkadaşlık, bir uyum, bir anlaşılmak istiyor. Onu söyleyebilirim.
Ve bakın burada siz bu insana karşı tamamen bir dişil enerjiye geçmişsiniz. Sizi özlediğini söylüyor ve sizi beğendiğini söylüyor. Dişil enerji olarak gördüğünü söylüyor gerçekten de. Ama siz bekliyorsunuz. Bekleme <laughs> modundasınız. Hala bekliyorsunuz yani. Ama bakın duygularında bir kaçma hissiyatı var. Duygular yok değil ama hani ben bu duyguları birazcık daha bastırayım. Şu anda öne almayayım. Şu anda duygusal düşünmeyeyim ya da karışıklık gibi. Yani böyle bir duygusallıktan kaçma isteği, duygularda bir kaçış, özellikle karışıklık hissiyatı bu insanda hakim olarak gözüküyor. Evet, bakın burada bazılarınızın inanç kalıpları da bu insanı etkilemiş olabilir. Yani işte kültür, medeni, özellikle yaş farkı, mesafe gibi olabilir. Olmak zorunda da değil. Bu insanın bakış açısı olabilir. Yani biz bu insanla anlaştığımızda bu insan beni anlar. Mesela sürekli kavga ediyoruz, sürekli trip atıyor, kapris yapıyor, beni anlamıyor konuştuğumuzda. Biz bunu yapabilir miyiz gibi sizi böyle biraz sorguluyor. Yani bazı konularda aynı fikirde olmadığınızı düşünüyor. Ve bakın burada bir çözüm elde edeceksiniz. Yani size karşı duygularında bir sonuç, bir elde edeceksiniz. Onu söyleyebilirim. Yani bu insanla ilgili bu bekleme sürecinden sonra biraz daha sonuca doğru gideceksiniz söylüyor. Evet, burada bir dönüşüm olacak, bir iletişim olacak size karşı duygularında. Bakın bu özellikle kaçma isteği var bu insanda. Yani teslim olmak istemiyor duygusallığa girmek ya da his yok değil. Hisler var ama bu hisleri kullanabilmek, gösterebilmek için de yani biliyorsunuz kalp çakramızın da çalışması gerekiyor. Bu insanla ilgili de bir dönüşüm içerisinde, yani bir dönüşüme girecek bu artık, hani bu kaçma hissiyatı, duygularındaki dengesizlik, karışıklık birazcık daha dengelenmeye geldiğini söyleyebiliriz. Evet, bunu söyleyebiliriz aklınızdaki insanla ilgili. Tabii burada ruhsal bağlantı hepiniz olmak zorunda değilsiniz. Olabilirsiniz ama bunları siz daha iyi bilebilirsiniz. Bunlarla ilgili beni takip edebilirsiniz. Özellikle Instagram hesabımdan paylaşımlar yapıyorum. Sorular sorduğunuzda yanıt atıyorum sizlere. Yolculuklar hakkında benim önem verdiğim bir konu çünkü. Doğru bilgilerde olmanız her zaman sizin için önemli olacaktır. Topluluk kısmında da adreslerim var zaten. Oradan ulaşabiliyorsunuz bana. Hem danışmanlık hem de bilgiler için sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bugünlük bu kadar söyleyebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.